İlyasbey Sağlıklı Yaşam Merkezi meydan ve yeraltı otoparkı proje alanında incelemelerde bulunan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, projenin İlçe Sağlık Müdürlüğü binasının bulunduğu alan ile eski devlet hastanesinin bulunduğu bölgede inşa edileceğini dile getirdi. Projenin bölgenin sağlık alanındaki ihtiyaçlarının düşünülerek hazırlandığını ifade eden Başkan Büyükgöz, K E T E M, Verem Savaş, Aile Sağlığı Birimi, Tıbbi Laboratuvarlar, Aile Danışmanlığı ve Sosyal Danışmanlık Birimi, Çocuk Gelişimi, Fizik Tedavi ve Spor Aktivasyon Odası gibi donatıların yer alacağı projenin ayrıca dört yüz elli araçlık katlı otoparkı da bünyesinde barındıracağını vurguladı. Başkan Büyükgöz projede çalışmaların en kısa sürede başlayacağını da açıkladı. Kocaeli.